Sayın Daire Amirlerim, saygıdeğer konuklar. Bu akşam İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Şamil Akovalı'nın veda yemeği için toplanmış bulunmaktayız.
Gidenleri uğurlamak biraz e, kolay oluyor. E, bir şeyler söylüyorsunuz, anlatıyorsunuz, ondan sonra konuşma bitiyor ama e, kendi vedamla alakalı e, konuşmak gerçekten zor. Yani aslında ben e, bütün ayrılıklarda mutlaka bir ayrılık acısı vardır. İnsan bundan elem duyar, üzüntü duyar, sıkıntı duyar. E, ama ben bunu çok fazla e, duymuyorum. Her ne kadar görev itibarıyla buradan ayrılıyor da olsam, e, netice itibarıyla Emet'ten de evli olduğumuz için Emet'ten kolay kolay kopma e, şansımız ve durumumuz yok. E, onun için görev itibarıyla e, buradan ayrılıyoruz ama inşallah cumartesi pazarlar e, da e, veyahut da en azından hafta sonu veya on beş günde bir veya değişik zamanlarda Allah nasip ederse, Cenab-ı Hak ömür verirse hep birlikte İnşallah yine görüşeceğiz. Bu açıdan kendimi, kendimi şanslı kabul ediyorum. Ee, kendi memleketimden daha fazla Emet'te ikamet ettim. Bunu ifade etmiş olayım. Yani Yozgat'ta Boğazlıyan ilçesinde on sekiz sene ikamet ettim. Daha sonra üniversitede beş yıl İzmir'de kaldım. Emet ilçesinde yirmi beş yılı doldurdum. Arada on yıl Hisarcık'ta görev yaptım ama <clears throat> Emet'ten geldim gittim. Dolayısıyla dört çocuğum var. Dördü de Emet doğumlu. Dolayısıyla Emet'e her açıdan sıkı sıkıya bağlıyız. on yıllık bir süreden beri Emet İlçe Milli Eğitim Müdürü olarak görev yapıyorum. Bu süreç içerisinde gerçekten başta kaymakamlarımız olmak üzere çalışmış olduğumuz belediye başkanlarımız, sayın başkanımız, diğer daire amirlerimiz, daha önce gidenler, değerli okul müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız, öğretmen arkadaşlarımız, dairedeki personel arkadaşımız tamamıyla çok iyi bir ilişki içerisinde görev yaptık. İlçemizi bir adım daha öteye götürebilmek için çaba sarf ettik ve götürdüğümüzde de inanıyoruz. Böylelikle Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'ndan başlamak üzere Emet'in içerisine devam edip Hisarcık yolundan e, ileriye doğru giderken yolların etrafında tamamen yeni yatırımlar ortaya çıktı. İşte içerisinde bulunduğumuz bu öğretmen evimizde yine e, okul müdürlerimizin, başların, onların e, çabasını çok iyi biliyorum. Öğretmen arkadaşlarımızın, personelimizin fedakarlığı neticesinde e, bu husule geldi. Daha sonra Gülten, sonra Gülten Hanım da sağ olsun kendisi e, bu anlamda desteklerini de sağladılar. Ve bu müessese bu şekilde ortaya çıktı. Yani Emet'te yapılan her şey, olumlu manada ortaya çıkan her şey hep birlikte yapılmıştır. Hep beraber yaptık, hep beraber bu işin altına e, başımızı koyduk.
Eğitim öğretim noktasından ve projeler noktasından da ilçemiz e, son yıllarda büyük atılım sağladı. E, sosyal faaliyetler noktasında da Allah'a şükürler olsun birçok faaliyet gerçekleştirdik. Emet ilçemizde e, bayrama çıkacağımız halk eğitim, e, bayrama çıkacağımız halk oyunları ekibimiz yokken daha sonra Türkiye derecesi alan, Türkiye finallerine giden, ikincilikler alan defalarca ekiplerimiz oldu. Bunlar uzatılabilir. Bunları çok fazla da uzatmak istemiyorum. Ee, ama netice itibariyle şunu söylüyorum. Ee, kamu görevlileri de tabii kendilerini şöyle bir kontrol etmesi lazım gerekir diye düşünüyorum. Bunları bir, bu bağlamda e, söylemiş oldum zaten. İnşallah e, bundan sonra bizden sonra gelecek olan arkadaşlarımız da, buradaki göreve devam edecek olan müdür arkadaşlarımız da şüphesiz görevlerini en iyi şekilde yapacaklardır. Şunu söyleyeyim, sonuç itibarıyla e, Emet'te bulunmaktan mutluyuz. Yani herhangi bir sıkıntımız yok. Yani ayrılsak da beraberiz diye bir ara bir böyle bir film vardı ya. Yani ayrılsak da netice itibariyle yine e, birlikteyiz. Bu beni en azından teselli ediyor. Belki Kaymakam Bey'in e, söylemiş olduğu espri olarak duygusal konuşmayı buradan tamamen ayırmış olsak yapabilirdik ama içimde böyle bir teselli var. Hafta sonları on beş günde bir veya daha sonraki zamanlarda inşallah hep birlikte burada olacağız. Ee, arkadaşlarımızın da bundan sonra bize herhangi danışacağı bir şey varsa, aslında eğitim uzmanı olduk. Rahat bir şekilde <laughs> danışabilirsiniz. Yani bu işin uzmanıyız. Bakanlığımız da sağ olsun bunu tescil etti. Ee, resmi olarak bu görevi verdi bize. O bakımdan her türlü şeyde bize danışabilirsiniz. Ee, ben hepinize e, teşekkür ediyorum. Başta böyle bir geceyi organize ederek bizi onurlandırdığı için Sayın Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza ve siz katılımcılara e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah sonraki zamanlarda da görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Gerçekten ayrılıklar çok zor. Biz de <clears throat> bunu sık sık yaşayan bir meslek mensubuyuz. Meslek mensubuyuz. Her iki senede bizim de tayinimiz çıkıyor. Artık hem gidenin arkasından konuşmaya hem kendi veda yemeklerimizde konuşmaya çok alıştık. Gerçekten çok zor. Bir yerde bir yere alışmak, oranın havasına, suyuna, insanlarına, oranın tabiatına alışmak çok zor. Tabii Sayın Müdürüm burada çalıştığı dönem içerisinde ki on yıla yakın bir dönemdir Emet İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nü yapıyor bildiğim kadarıyla. Uzun süreden beri de Emet'te ikamet ediyor. Eşi buralı. Yani her ne kadar buradan ayrılırken demin gerçek duygularını yansıtamamış olsa da bana bugün anlattı kendisi. Kendisi mutlaka bir ayrılmanın e, duygusal yoğunluğu içerisindedir. Gerçekten bir yerde çalışırken kurum amiri olsun, mem- herhangi bir memuriyetin herhangi bir kademesinde olsun, çalıştığınız görev aşkıyla devletin vermiş olduğu e, görevleri en iyi şekilde ifa etmek, ülkesine, vatanına, milletine en iyi şekilde yararlı olmak için gecesini gündüzüne katmak, katmak hepimizin en büyük amacı. Buradaki hangi kurum olursa olsun, hangi kademedeki personel olursa olsun bu en büyük bizim görevimiz ve amacımız. Aslında Çekim gücü çok kuvvet, çok yoğun olan insanlardan oluşuyor. Ancak bunları bir araya getirmek aslında çok basit ama bir o kadar da zor. Özellikle bu konuda Sayın Milli Eğitim Müdürümün de buralı, buradan belki evli olması, uzun süreden beri burada yaşıyor olması, buranın havasına, insanların karakterine ve duygusuna hakim olmasından dolayı nedeniyle birçok hizmette, birçok işte Milli Eğitim burada öncülük yapmış, birçok hizmette Milli Eğitim camiası bir araya gelmiş, kilitlenmiş. Şu mevcut bulunduğumuz binada bile e, biz üzüldük ama e, Altıntaş için de sevindik. Devlette neticede süreklilik vardır. Birisi gider, birisi gelir. Bu iş böyle. Önemli olan gök kubbede hoş bir seda bırakmak. Sayın Müdürümüz de ben bunu başardığına inanıyorum canı gönülden. O yüzden kendisini de tebrik ediyorum. E, tabii biz tebriğimizin yanında kanunun da vermiş olduğu bir yetki var. O yetkiye dayanarak da ilk kez EMET'te e, bir kamu görevlisine e, çalışmalarından dolayı başarı belgesi takdim edeceğim. Kendisini de buna altı yüz elli yedi sayılı kanunun yüz yirmi beşinci maddesine göre disiplin soruşturması değil mi müdürüm? Onu bir hemen şey yapalım. yüz yirmi beş disiplin değil mi? Tamam. Disiplin soruşturması açarak kendisini buradan gönderiyoruz. Evet. Getirin şeyi. Evet. Gel müdürüm.
Sağ olun hocam.
Evet. Size sağ olun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Peki hepinize teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.